Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki yükseliş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1019 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1019 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1661 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1681 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3316 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3362 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6631 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6700 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6844 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6947 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6754 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6874 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 671 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 753 TL'den, 22 ayar bilezik ise 959 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1825 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.